Kahramanmaraş'ın kutlu hikayesi.
yirmi bir Ocak on bir Şubat bin dokuz yüz yirmi tarihleri arasında Maraş halkı birlik içerisinde göstermiş oldukları mücadeleyle şehri Fransız işgalinden kurtarmışlardır. Maraşlıların bu kahramanlığı karşılıksız kalmamış, beş Nisan bin dokuz yüz yirmi beşte Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası ile taçlandırılmıştır.
Kurtuluş mücadelesinin ardından Maraş'a Ankara'dan bir yazı gelir. Milli mücadeleye katılanların listesinin istendiği bu yazıya Maraş'ın cevabı şu olur: Maraş'ta milli mücadeleye katılmayan tek bir fert bile yoktur.
İşte bu tarihi cevaba karşılık Maraş hak ettiği o güzel ünvanı yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından alır. Maraş artık sadece Maraş değil, Kahramanmaraş'tır.
on iki Şubat bin dokuz yüz yirmi beş tarihinden beri bu şanlı zafer bir bayram edasıyla her yıl kutlanır. Bu zaferin ardında yatan nice şehit, nice gazinin ne adı ne de şanı bilinir. Çünkü şanı, şöhret için değil, Maraş için mücadele edilmiştir. Fakat öyle kahramanlar vardır ki akıllara kazınan, halka cesaret veren, önder olan. İşte Kahramanmaraş'ımızın kurtuluş kahramanları.
Benim adım Sütçü İmam. Benim adım Vesi Hoca. Benim adım Meryem Hayrullah. Ben Ali Sezai Efendi. Ben Avukat Mehmet Ali Kısakürek. Ben Rıdvan Hoca'yım. Ben Ali Aslan Bey'im. Ben Serem Ayşe. Ben Kılıç Ali Bey. Ben Çakmakçı Sayyid. Ben Abdullah Çavuş. Ben Hilmi Dedeoğlu. Ben Yusuf Çavuş. Ben Zekiye Karakız. Ben Hafız Ali Efendi. Ben Tekire Zade. Ben Mümtaz Eren. Ben Osman Esba. Ben Muhittin Karakız. Ben Seyit Yalçın. Ben Hısı Kuzu. Ben Bombacı Ahmet. Ben Osman Eyşan. Ben Şehit Evliya.
Ben Kahramanmaraş halkıyım. Ben özgürlük mücadelesiyim. Ben esaretin içindeki cesaretim. Ben kale burcunda dalgalanan Türk bayrağıyım. Ben Kurtuluş Savaşı'nın kahraman şehriyim.
Esarete boyun eğmeyen kahramanlar diyarıdır Kahramanmaraş.